Herkese merhaba. Bugün sizlere mürdüm eriği marmelatı nasıl yapılır onun tarifini vermek istiyorum. Burada yıkayıp saplarını ayırdığım 1 kilo 650 gram eriğim var. Şimdi bunların çekirdeklerini çıkararak marmelatımın yapımına başlamak istiyorum. Eriklerimin çekirdeklerini çıkarma işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine klasik su bardağımızla 3 su bardağı toz şeker ekliyorum. Toplamda 600 gram şekerimiz oluyor. 400 gram da burada var. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve bu şekilde bir gece bekletelim. Evet arkadaşlar, eriklerim bir gece boyunca şekerde bekledi. Şöyle göstermek istiyorum size. Kendi öz suyunu saldı. Şimdi ocağımı yakacağım ve kaynatmaya başlayacağım. Önce harlı olarak açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımı kısacağım.
Evet, kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayınca kenarlarında bu şekilde köpükler oluşacaktır. Bunları da almaya gayret gösterelim. Şöyle. Anında rengi çıkmaya başladı arkadaşlar, bakın. Şimdi ocağımı kısıyorum. Ve ara ara yine biriken köpükleri almaya devam edeceğim. Bu şekilde eriklerimiz yumuşayana kadar kısık ateşte pişmeye devam etsin. Kapağını da yarım yapalım. Eriklerim 10 dakikadır bu şekilde kaynıyor arkadaşlar. Şimdi el mikseri kullanarak bunları istediğimiz ebatlardan çekelim. Blender'dan çekme işlemim bitti. Ben bu kalınlıkta bıraktım arkadaşlar. Bu aşamadan sonra içerisine bir çorba kaşığı kadar limon suyu koyuyoruz. Ve bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz.
Limon suyunu da ekledikten sonra istediğimiz yoğunluğa gelene kadar ara ara bu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Dibinin tutmaması için. Eriklerim 10 dakikadır bu şekilde kaynıyor arkadaşlar. Şimdi kavanozları alacağım. Ben cezve kullanıyorum. Bununla daha rahat dolduruyorum. Şöyle kavanozumuzu da bir bezle sarar tutarsak elimiz yanmaz. Şöyle. Bir parmak kalana kadar dolduralım. Ve kavanozumuzun kenarını şöyle bir silelim. Daha önceden kaynattığım kapağını da kapatıp şöyle sıkıca kapatıp ters çevireceğim. Aynı şekilde diğer kavanozumu da elimizi yakmadan ocağımı da kapatıyorum. Sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Marmelatlarımı kavanozlama işlemim bitti. Soğuyana kadar bu şekilde kalsın. Soğuduktan sonra yüzlerini çevirebilirsiniz. Toplamda 35 dakikada marmelatımızı pişirdik arkadaşlar. Şöyle göstermem gerekirse kendi suyuyla olduğu için rengi de çok güzel oldu. Yoğunluğu da gayet güzel. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.